Atlantis'in Gizemi, Kayıp Kıtanın Gerçek Hikayesi. Merhaba arkadaşlar ve bilimin, tarihin ve gizemlerin peşinde koşan sevgili izleyiciler. Atlantis, bir efsane mi? Yoksa tarihin derinliklerinde saklı kalmış, görkemli bir medeniyetin kanıtı mı? Bugün, yüzyıllardır insanlığın zihnini kurcalayan bu kayıp kıtanın peşine düşüyoruz. Eğer Atlantis gerçekten var olduysa, neden yok oldu? Ve en önemlisi, nerede? Hazırsanız, mitler ve gerçekler arasındaki ince çizgide bir yolculuğa çıkıyoruz. Videoya başlamadan önce, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey nasıl başladı? Atlantis hakkındaki bilgimizin tek ve en güvenilir kaynağı, Antik Yunan filozofu Platon'dur. O, bu hikayeyi milattan önce 360 civarında yazdığı Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında anlatmıştır. Platon, hikayeyi büyükbabasının dostu olan Solon'dan aldığını iddia eder. Solon ise bunu Mısır'daki Sais şehrinde bulunan rahiplerden duymuştur. Yani hikaye, ağızdan ağza değil, yazılı bir gelenekle aktarılmış gibi gösterilir. Platon'a göre Atlantis, Cebelitarık Boğazı'nın ötesinde yer alıyordu ve Atina'dan bile daha büyük bir ada devletiydi. Platon, Atlantis'i inanılmaz derecede gelişmiş, zengin ve askeri açıdan güçlü bir medeniyet olarak tanımlar. Ada, deniz tanrısı Poseidon'un soyundan gelen krallar tarafından yönetiliyordu. Platon, başkentinin iç içe geçmiş konsantrik su ve kara halkalarından oluştuğunu ve bu yapının o dönemin mimarisine aykırı bir mühendislik harikası olduğunu belirtir. Atlantisliler, başlangıçta erdemli olsalar da, zamanla açgözlü ve kibirli hale geldiler. Bu, tanrıların, özellikle Zeus'un, gazabını çekti. Platon, Atlantis'in tek bir korkunç gün ve gecede, depremler ve seller sonucunda denizin derinliklerine battığını yazar. Bu, Atina'yı işgal etme girişimlerinden kısa bir süre sonra gerçekleşmiştir. Kayıp kıtanın olası konumları. Platon, Cebelitarık'ın ötesini işaret etse de, araştırmacılar yüzyıllardır farklı yerler önermiştir. En popüler teori. Ancak büyük bir kıtanın izinin olmaması jeolojik olarak zorlayıcıdır. Mid-Atlantik Sırtı bölgesi, volkanik hareketlilik nedeniyle ilgi çekicidir. Yunanistan'daki Santorini, Thera, adasının milattan önce 1600 civarındaki devasa volkanik patlaması. Bu patlama, Girit'teki Minoan medeniyetinin sonunu getirmiştir. Bu teori, tek bir gün ve gece felaketine uyması açısından güçlüdür. Bazı modern araştırmacılar, dev bir tsunami ile sular altında kalmış olabilecek antik bir yapının izlerinin bu bölgede olabileceğini savunur. Peki bilim ne diyor? Efsane mi, gerçek mi? Okyanus bilimciler ve jeologlar, Atlantik Okyanusu'nda bir zamanlar var olmuş ve batmış büyük bir kıta olamayacağını belirtirler.
Kıtasal kabuk, okyanus tabanına göre çok farklıdır. Çoğu tarihçi, Atlantis'in Platon'un yarattığı bir edebi araç olduğu konusunda hemfikirdir. Platon, ideal devleti övmek ve yozlaşmış gücü eleştirmek için bu hikayeyi kurgulamıştır. Gerçekliğe benzer bir kurgu. Atlantis, büyük ihtimalle %100 bir efsanedir. Ancak bu, onun esinlenmediği anlamına gelmez. Atlantis'in harika yanı, ister bir efsane, ister bir gerçek olsun, insanlığa her zaman felaket, kibir ve kayıp medeniyetler hakkında düşünme fırsatı vermesidir. Belki de Platon'un amacı buydu. Peki sizce Atlantis gerçek miydi? Yoksa sadece Platon'un bir uyarısı mı? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki gizemli macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.